I S O yirmi yedi bin bir Bilgi Güvenliği Yönetim Sistemi Standardı danışmanlık süreci öncelikle firma ziyareti ve teklifle başlar. Teklifler verilmeden önce mutlaka firma ziyaretleri gerçekleştirilmeli, firmaların bilgi altyapıları ve fiziksel koşulları denetlenmelidir. Tekliflerin onaylanmasından sonra firmalarla beraber ilgili belgelendirme firması tercihi yapılır ve danışmanlık süreci başlar. I S O yirmi yedi bin bir danışmanlık sürecinin ilk adımı tüm çalışanları kapsayacak şekilde bir eğitim verilmesidir. Akabinde teknik eğitimler ve iç tetkikçilik eğitimleri gibi eğitimlerle danışmanlık süreci devam eder. İç tetkikçilik eğitimlerinin sonunda sınavlar gerçekleştirilir ve firma içerisinde I S O yirmi yedi bin bir iç tetkikçileri yetiştirilir. I S O yirmi yedi bin bir danışmanlık süreci bittikten sonra sistem kurulduktan, iş sürekli yönetim sistemi, varlık yönetim sistemi gibi sistemler kurulduktan sonra firma denetime hazırdır. Belgelendirme firması tarafından gerçekleştirilen belgelendirme denetimi ve akabinde olursa uygunsuzlukların kapanmasından sonra belgelendirme süreci tamamlanmış olur.